Arkadaşlar, drag'ı iki başlık altına inceliyoruz. Bunlardan birincisi parazit drag, bir diğeri induced drag. Parazit drag lift kuvvetinin dışında meydana gelir dedik ve üç şekilde karşımıza çıkıyor. Surface friction drag, form pressure drag, interference drag. Induced drag ise lift kuvvetinin sonucu meydana gelir dedik. Ancak angle of attack artışıyla lift üretme sonucu meydana gelir demek daha doğru olur diye de bir parantez açmıştım. Parazit drag, lift kuvveti oluşumu sonucunda ortaya çıkan drag değil, uçak kanadının hava içindeki göreceli hareketi sonucunda ortaya çıkan drag şeklidir. Yani lift kuvveti meydana getirmeksizin uçak üzerinde drag yaratan ve süratin düşmesine neden olan kısımlardır. Pitot tüpü, tekerlekler yani iniş takımları, seyrüsefer antenleri gibi uçağın yüzeyinde çıkıntı yapan her bir komponent mutlaka bir parazit drag yaratacaktır. Herhangi bir uçakta oluşan parazit drag büyüklüğü uçağın casının karesiyle orantılı olarak değişir. Bu cümle önemli. Birçok soruda bunu düşünerek cevap vermeniz gerekecek. Buradaki şekil parazit drag eğrisinin casın karesiyle orantısını göstermektedir. Ve formülümüzü şu şekilde söylemiştim. Parazit drag cas kare ile orantılıdır dedik. Şöyle grafik üzerinde gösteriyoruz. Sürat düşükken parazit drag daha düşük, ancak sürat arttıkça parazit drag'ın artan bir oranda artış gösterdiğini görüyoruz. Bu düşük cas süratlerinde daha az parazit drag, yüksek cas süratlerinde ise daha büyük parazit drag olduğu anlamına gelmektedir. Ve parazit drag 3 şekilde karşımıza çıkıyor. Bunları tek tek inceleyelim. Yüzey sürüklemesi veya artık PPL değil ATPL'de olduğumuza göre İngilizce adlarını söyleyelim. Sınavdaki kullanım tarzıyla Skin Friction Drag veya Surface Friction Drag diye geçiyordu. Form veya Pressure Drag. Bu da bakın iki şekilde karşımıza çıkabiliyor kitaplarda, sınavda da. Form Drag veya Pressure Drag iki şekilde karşımıza çıkabiliyor. Interference Drag dedik. Bunlara bakalım. Skin Friction Drag. Uçağın hava ile temas eden bütün yüzeyi ince bir hava tabakası ile kaplıdır ki buna sınır tabakası denir. İşte bu skin friction drag serbest havanın bu sınır tabakasındaki sürtünmesinin sonucu oluşan bir drag şeklidir. Form ve pressure drag ise parazit drag kuvvetinin uçağın kanat profilinin şeklinden dolayı meydana gelen bir drag şeklidir. Yani kanat daha ince bir kanat profiline sahipse daha az form ve pressure drag olacaktır. Kanat profili daha bombeli, daha kalın bir yapıdaysa, hücum kenarı yarıçapı daha büyük ise daha fazla bir pressure drag oluşacaktır.
Interference drag'a gelecek olursak, bu drag kuvveti uçak üzerinde birbirine çok yakın kısımlardan geçen hava akımının birbirine karışarak bir anafor meydana getirmesidir. Yani bir türbülanslı bölge oluşturmasıdır. Örneğin kanada takılan bir roketin veya harici yakıt deposunun oluşturduğu hava akımı etkisi gibi bir türbülanslı bölge oluşacaktır. Komple uçak düşünüldüğünde parazit drag'ın uçağın parçalarının ayrı ayrı yarattığı dragların toplamından daha fazla olduğunu görmekteyiz. Bu ilave drag uçağın kanat gövde, kanat motor yatağı gibi kesişim bölgelerin yarattığı dragların, yani kesişim bölgesi draglarının sonucu meydana geliyor. Dolayısıyla biz iki yüzeyi direkt bu şekilde birleştirmek yerine arasını doldurarak birleştirdiğimizde interference drag'ın azaldığını görmekteyiz. Yani diğer bir resimle ifade edecek olursam, bu silindir yüzeyi bu düz yüzeye monte ederken bu şekilde monte ettiğimizde interference drag daha fazla ama bu şekilde monte edersek daha az interference drag'a maruz kalıyoruz. Bu gibi bölümlere aerodinamik açıdan uygun şekiller verilerek interference drag minimuma indirgenebilir. Nitekim bizim Cessna uçağında da kanatla gövdeyi birleştiren parçaların birleşim yerlerinde şu yumuşatılmış yüzeyin, yani hava akımının iki bölgeden geçerken, yani şu üst kanat bölgesinden ve şu parçadan geçerken birbirine çarpmasıyla oluşan interference drag'ı engelleyecek yüzeyleri görmekteyiz. Özellikle de uçağın kanatla gövde birleşim yerlerinde büyük uçaklarda bu şekilde yumuşatılmış parçalar görebilmekteyiz. Gelelim induced drag'a. Induced drag aslında anlaşılması biraz daha zor bir drag. Parazit drag tanımlarına nazaran. Şöyle anlatabilirim ki aslında POF dersinin konusu. Burada ben sadece bize lazım olacak kadar bilgi vermek istiyorum size. Firar kenarı vorteksleri kanadın hem önünde hem arkasında aşağı ve yukarı akımları kuvvetlendirir. Bunun sonucu olarak da firar kenarı vorteksleri kanada etki eden etkin hücum açısını azaltır. Yani şunu söylemek istiyoruz. Kanadın arkasındaki oluşan vorteksler kanadın ön tarafına gelen relative airflow'un yönünü de değiştiriyor. Bu değişen yönünden dolayı gerçekte bizim angle of attack açısının değeri değişiyor. Açısının değeri değişiyor. Ve bu da tabii ki induced drag'ı etkiliyor. Yani bakın, burası sıfır AO ile uçan bir kanat profili. Relative airflow geliyor kanadın üstüne ve altına doğru ikiye ayrılarak sonra devam ediyor. Detaylara girmeyeceğim ne olduğunu. Biliyorsunuz zaten PPL'den. Angle of attack açısı arttığında yukarı doğru giden relative airflow bakın belli bir açıyla gidiyor. Alttakinin düz gidecek hali yok. Burada hava boşluğu mu olacak? Havada hiçbir zaman hava boşluğu olmaz. Her ne kadar halk arasında hava boşluğu deniyorsa da öyle bir şey olmadığını biz biliyoruz. Onun gerçek adı bizim bildiğimiz türbülans aslında.
İşte aşağıdan giden hava akımı da yukarı doğru yön değiştirmesiyle relative airflow'un, normalde düz çizdiğimiz relative airflow'un belli bir açıyla yukarıya doğru yöneldiğini ve daha sonra kanadın altına kanadı yalayarak devam ettiğini görüyoruz. Şimdi bakın ne olacak. Vorteksler ne kadar kuvvetli olursa etkin hücum açısındaki azalma da bu kadar çok olur. Yani bu gerçek bir duman tüneli deneyinden çekilmiş bir resim. Bakın bu kanat profilimiz. Normalde bu şekilde relative airflow ya veya şöyle söyleyeyim, kanat profilinin uçuş yolu bu. Relative airflow'un geliş yönü de burası. Yani uçuş yoluna paralel bir ters yönden geliyor. Tanımı da bu şekilde zaten biliyorsunuz. Bunun arkasında vortex oluşmuş. Bu vortexten dolayı buradaki relative airflow sapıyor. Bakın yukarı doğru gelip kanadın altını yalayarak aşağı doğru iniyor. Ve dolayısıyla benim angle of attack açısı dediğim şu açı aslında teoride olduğunu görüyoruz. Pratikte böyle bir açı yok. Yani ne oldu bu açı? Bu kadar oldu. İşte şimdi bakın nereye bağlayacağım. Bunu çizecek olursam ben, bu kanadın profili, relative airflow'un geldiği yön veya benim uçağımın uçuş yolu diyeyim. Burası chord line. Chord line'ın tanımını da hatırlatayım hemen. Leading edge ile trailing edge arasındaki düz hattımızdı. Bu chord line'la relative airflow arasındaki açıya angle of attack açısı dedik. Ve biz bunu hep böyle ölçtük ve böyle de ölçeceğiz zaten. Ama şimdi biliyoruz ki şu relative airflow'un burada gerçekte yön değiştirmesi sebebiyle açı aslında bu kadar oldu. Yani bakın ne diyeceğim şimdi. Lift tanımını size verirken relative airflow'a 90 derece olan kuvvet demiştim. Benim normalde bu şekilde çizmem lazım bu lift kuvvetini. Ancak gerçekte buna 90 derece çizmem gerektiğini artık biliyoruz. Çünkü relative airflow saparak geliyor ve angle of attack açısını azaltıyor. Dolayısıyla bakın geriye doğru yatacak lift kuvveti. Peki o halde ne oluyor? Etkin hücum açısındaki bu azalmadan dolayı kanadın ürettiği toplam taşıma kuvveti normal değerinin altında olacaktır. Burada yine daha güzel bir çizim göstermişim. Bu demin anlattığım çizimi biraz daha şekillendirmişim. Bu orijinal airflow. Bu ise gerçekte gelen ve tabii biz buna ne diyeceğiz? Sınavda karşımıza çıktığı şekilde effective airflow diyeceğiz. Effective airflow böyle geliyor. Bu bizim vorteximiz ve dolayısıyla lift kuvveti buna göre değil de buna göre alındığı zaman arkaya doğru yatacak. Biliyorsunuz vektörler geriye doğru yattıkça etkinliği azalıyordu.
Peki o halde bir sonraki aşamaya geçelim. Kaybolan taşıma gücünü yeniden temin etmek için, yani lift kuvvetini yeniden istediğimiz şekilde getirebilmek için hücum açısı arttırılmalıdır. Ancak bu da drag kuvvetinin artması yol açacaktır. Oluşan bu ilave drag kuvvetine induced drag adı veriyoruz. Kısacası vorteksler güçlendikçe induced drag da büyüyecektir. Şimdi birkaç tane resim var burada. Off dersinde de çok lazım olacak size bu bir resimler. Bakın bu benim kanat profilim. Şurası chord line hattı, kesik kesik çizdiğim. Şurası uçuş yolum. Aynı zamanda relative airflow'un geldiği yer. Şuradaki turuncu renkle göstermiş olduğumuz açı benim hep bahsettiğim angle of attack açısı. Ama şimdi bakın buradaki adı biraz daha detaya girdiğim zaman, biraz daha literatürdeki bilgilerle konuştuğum zaman geometrical angle of attack olduğunu söylüyorum. Buradaki açı artık geometrical angle of attack oldu. Relative airflow'un sapmasından dolayı oluşan bu hat ile chord line arasındaki açı ise effective angle of attack adını aldı. Peki hemen sağdaki şekle gelelim şimdi. Bakın sağdaki şekilde şurası benim yine relative airflow'um. Sapan relative airflow gerçekte geliyordu. Effective airflow dedik bunun adına. Şurası da effective angle of attack açısı dedik. Benim normalde lift kuvvetim şuradaki relative airflow'a 90 derece olan şu kuvvet olması lazım. TPL'de böyle öğrettik size. Ancak şimdi havanın saptığından bahsettiğim için artık lift kuvvetinin de buna 90 derece olması gerektiği için geriye doğru saptığından bahsediyorum. İşte bu sapma miktarı induced drag'ı oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi şöyle sorular çıkacak. Özellikle POF dersinde. Şöyle hemen mantıken olayı çok güzel yakalayacaksınız şimdi. Diyoruz ki şuradaki induced angle of attack. Burada angle of attack'ın adı değişti. Şunu söyleyeyim. Effective airflow ile orijinal airflow veya relative airflow arasındaki açıya induced angle of attack açısı diyeceğiz. Burası komple geometrical angle of attack dedik buraya zaten. Şu ikisi arasındaki açıya induced angle of attack açısı diyoruz. Effective airflow ile chord line arasındaki angle of attack açısına ise effective angle of attack açısı diyoruz. Ezberlemesi çok kolay. Effective airflow, effective angle of attack açısı. Burası relative airflow ile effective airflow arasındaki açı ise induced angle of attack açısı. Şimdi bakın sorular şöyle gelecek. Induced angle of attack açısı artarsa induced drag ne olur diye soruyor. Induced drag artar. Niye? Bu daha geriye doğru gider çünkü. Peki şöyle sorular var bakın ATPL soru bankasında. Effective angle of attack açısı artarsa induced drag ne olur diye soruyor. Bu artarsa bu demek ki aşağı doğru inmiştir. O zaman bu da buraya doğru yaklaşacaktır. Induced drag azalır.
Bu şekli unutmazsanız bununla ilgili en az 15-20 tane soru var. Hepsine direkt cevap verebilirsiniz. Çok rahat ve doğru cevap vereceksiniz. Tekrar söylüyorum. Induced angle of attack artarsa induced drag artar. Effective angle of attack artarsa induced drag azalır. Veya tam tersi. Effective angle of attack azalırsa, bu azalırsa buraya doğru çıkmış demektir. Effective airflow bu artmış demektir. Yani effective angle of attack azalmışsa induced drag artmıştır gibi bunun üzerinde her türlü soruya cevap verebilirsiniz. Peki, şimdi gelelim induced drag eğrisine. Buradaki şekil induced drag kuvvetinin indicated airspeed'in karesi ile ters orantılı olduğunu gösteriyor. Yani düşük süratlerde induced drag çok yüksek. Niye? Çünkü düşük süratte havada durabilmek için angle of attack açısını arttırmam lazım. Daha önce size söyledim. Ben lift kuvvetini iki şekilde elde ediyorum. Birincisi uçağın ileri hızı, ikincisi angle of attack açısı. Eğer ben uçağın ileri hızını azaltıyorsam angle of attack açısını arttırmam lazım. Lift'i arttırmak için. Lift'i de ne kadar arttırıyorum? Neye göre arttırıyorum? Weight'e eşit olacak şekilde, değil mi? Weight kuvvetim ne kadar fazlaysa o kadar fazla lift kuvvetine ihtiyacım var. O halde o lifti elde etmek için de o kadar fazla angle of attack açısına ihtiyacım olacak. O halde hemen şöyle bir yorum yapabiliriz. ATPL'deyiz ya. Bir Airbus düşünün. 180 kişilik olsun. Boş kalkıyorsunuz. Yani operating mass'le kalktığınızı düşünün. Yani işte boş uçak, kabin ekibi ve pilot olarak sizler varsınız diyelim. Bu uçağın ağırlığı daha az olduğu için daha düşük süratte uçabilirsiniz ve daha az lifte ihtiyacınız olacaktır. Ama 180 yolcu, kargo deposu dolu, bagajlar dolu olduğu durumda uçak daha ağır olduğu için daha fazla lifte ihtiyacınız olacaktır. Daha fazla lift kuvvetine ihtiyacınız olacaktır. Bu durumda da daha fazla angle of attack açısına ihtiyacınız olacaktır. Düşük süratlerde. Peki o halde uçağın hızını arttırmaya başlayalım şimdi. Uçağın hızı arttıkça eğer ben düz uçmak istiyorsam, ki burada hemen bir parantez açıyorum yine sorularla ilişkili olarak. Eğer size sorularda aksi söylenmediyse bütün soruları düşünürken straight and level bir uçuş yaptığınızı düşünerek cevaplayın soruları. Tırmanıyorsunuz, glide yapıyorsunuz, descent yapıyorsunuz falan demezse her zaman doğru cevabı bulursunuz. Dolayısıyla şimdi ben de sürati arttırıyorum. Sürati arttırdığım zaman bakın start and level düşünmezsem irtifa alırım. Ama start and level'ı ben muhafaza etmeyi düşünüyorsam eğer o zaman artan hızla beraber liftim artacağı için irtifa da almamak için düz ve seviye uçuşunu devam ettirmem için AO'yu azaltmam lazım. AO'yu azaltınca artık biliyoruz ki induced drag azalacaktır. İşte sürat arttıkça induced drag azalıyor arkadaşlar.
Peki. Şimdi hem induced drag hem de parazit drag. İki eğriyi üst üste çakıştırdık. Bakın şimdi burada. Sarı olan induced drag, kırmızı olan parazit drag eğrimiz. Bakın induced drag için şöyle bir formül de yazmışım buraya. Induced drag 1 bölü cas karesiyle orantılıymış. 1 bölü cas kare. Bunu unutmayın. Şimdi bu iki eğriyi inceleyelim. Bu eğride özellikle induced drag eğrisine baktığım zaman induced drag kuvvetinin sol süratinde oluştuğunu görüyorum. Bir kez stall süratin üzerinde olmam lazım. Minimum uçabilmek için. Minimum süratte de uçabilmek için stall'un üzerinde olmam lazım. Bu iki eğriyi çakıştırdığımda şu çakışan nokta benim için çok önemli. Bunun oluşturduğu sürat değeri çok önemli. Bunun her birinin isimleri birazdan size anlatacağım ve her birini bütün ders boyunca kullanacağız. Ve bol miktarda sorusuyla karşılaşacaksınız. Görmüş olduğunuz iki eğriyi üst üste çakıştırdığımda ben toplam drag eğrisi dediğim eğriyi elde ediyorum. Yani şu sağdaki eğriyi koyu lacivert renkte çizmiş olduğum toplam drag eğrisini elde ediyorum. Toplam drag nedir? Uçuş esnasında uçak üzerinde oluşan toplam drag, parazit drag ve induced drag kuvvetlerin toplamıdır. Bu halde düşük süratteyken induced drag'ın fazla olduğunu, parazit drag'ın çok az olduğunu görüyorum. Yüksek süratlerde ise bu sefer induced drag'ın azaldığını, çünkü 0 EU'ya yakın süratlerde uçacağım artık yüksek süratlerde. Bu sefer de parazit drag'ın arttığını görüyorum. Çünkü hız arttıkça uçağın etrafında bulunan, gövdesinde bulunan bütün çıkıntı yapan yüzeyler, iniş takımları, motorların koruyucu yüzeyleri, kanadın kendisi, gövdedeki yüzey sürtünmesi, seyrüsefer antenleri, seyrüsefer lambaları bu parazit drag'ın gittikçe artmasına sebebiyet verecektir. O halde bakın drag'ın minimum olduğu bir yer var. Drag'ın minimum olduğu yer demek ne demek biliyor musunuz? Minimum yakıt sarfiyatı uçacağım yer demek. Minimum yakıtla uçmak demek maliyetlerinin minimum olması demek. Patron açısından. Daha düşük maliyetle uçuş yapacak demek. Pilot olarak benim için ise minimum yakıtla uçmak demek maksimum menzil demek. Maksimum mesafeye gidebileceğim. Maksimum endurance demek. Maksimum süre havada kalabileceğim demek. İşte onun olduğu yer arkadaşlar, yani o söylemiş olduğum minimum drag'ın olduğu, minimum yakıt sarfiyatının olduğu yer VMD noktası. Yani minimum drag velocity'nin olduğu yer. Bizim için çok önemli burası. Burayla ilgili birkaç önemli konu daha var. Onlardan da bahsedeceğim çünkü şu sayıda sorusu var soru bankasında bunun. Burada bir şey hemen dikkatinizi çekmek istiyorum. Daha sonra biraz daha detaya girecek. Bakın bu nokta aynı zamanda, yani şu toplam drag eğrisinin en alt noktası VMD noktası induced drag'la parazit drag'ın da kesiştiği nokta. Yani ikisinin birbirine eşit olduğu yer aynı zamanda.
Şimdi bakalım kitabi olarak neler yapmışız. Buradaki şekil parazit drag kuvvetini yeşil ve induced drag kuvvetini sarı ile göstermektedir. Herhangi bir kalibre hava süratinde, yani JAS'ta oluşan toplam drag induced drag ile parazit drag'ın toplamıdır ki burada şu turuncu renkle göstermiş olduğumuz hat. Bakın burada birkaç önemli nokta daha var demiştim ya ben size. Burası aynı zamanda drag minimum, lift'in maksimum olduğu, yani lift bölü drag max noktasıdır. Bizim için çok önemli bu noktada. Lift bölü drag max, induced ve parazit drag'ın eşit olduğu yer ve süratin de bizim için en az yakıt sarfiyatını veren yer. Buradaki şekilde yüksek veya düşük süratte değil, orta süratlerde toplam drag'ın en az olduğunu görüyoruz. Toplam drag kuvvetinin asgari olduğu sürat minimum drag sürati, yani VMD olarak isimlendiriliyor. Performans derslerinde bu sürat çok önemlidir. VMD süratinden yüksek veya düşük süratte uçuluyorsa drag'ın artacağını artık biliyoruz.